Şeması olmayan tabletlerde cihazımız şarj almadığında şarj devresini nasıl bulduğumuzu bu video üzerinden izah edeceğim. Bizim elimize bir tane General Mobile Tab yirmi geldi arkadaşlar. Ee, bunun da şemasını biz bulamadık. Şeması olmadığı için şarj devresini veya şarj entegresini nasıl bulduğumuzu bu videoda izah edeceğim. Öncelikle ilk şeması olmayan cihazlarımızda ilk başlayacağımız nokta batarya konnektörümüzün artı ucu olacak arkadaşlar. Analog ölçü aletinden e, faydalanacağız burada. Analog ölçü aletimizi X bir konumuna alıp probumuzun siyah olanını, eksi ucu artıya değdireceğiz. Batarya konnektörümüzün artısına e, şu şekil, bizim artımız burası, artıya değdireceğiz eksi probu. Artı probu da sırasıyla tahmin ettiğimiz, mesela şu entegredir veya bu entegredir dediğimiz bir bölüme değdireceğiz. Aradaki direkt olan yolu bulacağız. Biz General Mobile Tab yirmide direkt olan yolu bulduk. Onu da şu şekil izah edelim. Evet. General Mobile'ımızın batarya Tab yirminin batarya art, konnektörünün artısı burası. Biz ölçerek buraya geldiğini bulduk. Yani bu bizim artı yolumuz. Bataryaya gelen artı yolumuz. Ve yanındaki entegreye de iki nolu ayaktan, aşağıdan soldan iki nolu ayaktan giriyor. Ve bizim e, biz de anlıyoruz ki bunu bu bizim şarj entegremiz. Şimdi burada çıkış voltajımız yoktu. Yani üç nokta altı voltumuz yoktu. E, şarj soketimizi ölçtüğümüzde voltajımız vardı. Şarj soketimiz sağlam. Ve şu diyotumuzun ayağında şu şekilde yapalım. Diyotumuzun ayağında da beş volt mevcuttu. Yalnız entegremizin hiçbir ayağından beş volt giriş yapmıyordu. Böyle olunca, yani şimdi şeması da olmayınca hangi ayaktan girdiğini de bulamıyorduk. Ee, burada da şu yolu takip edeceğiz. Entegremizin üzerindeki numarayı alacağız arkadaşlar. Ee, evet, biz almıştık. Şu şekil gösterelim onu da. Entegremiz S G M kırk bir beş yüz on bir diye bir şarj entegremiz. Bu entegremizin e, internete Google'a yazdık. S M G dört yüz on, şey, dört yüz on beş on bir ve data diye yazdık. Data yazınca bize entegrenin içeriğini gösteren bir şema indi. Şu şekil. Buradan şemadan V busumuz yirmi dört nolu ayakmış. Bir de V A C voltajımız varmış. İki tane destek ucu varmış. Biz V bus'u baz alarak devam edeceğiz. Çünkü entegremizin beş voltunun giriş ucu buraya. Yani şarj soketimizden gelen beş volt buraya giriyor. Entegremizin noktası bura. Ee, şu şekil tekrar şeye dönelim. Resmimize.
Şu şekil noktası bura olduğuna göre entegremiz de şu şekil. E, bunu yan çevirdiğimizde, yani noktayı buraya aldığımızda ki devrede öyle görünüyor şu şekil. Bizim giriş ucumuz şu yukarıdaki bir ile şu bir oluyor. Yani biri V bus, biri V A C. İki tane uçtan giriyor voltajımız. Bizim burada beş voltumuz yoktu. Buradan bir e, şarj soketimizin diyotun ayağındaki diyotun beş voltundan buraya bir beş volt verdik ve cihazımız şarj etmeye başladı. Yani kısaca şarj entegresi şeması olmayan cihazlarda şarj devresini ve şarj entegresini bu mantıkla bulabiliyoruz. Resmimizi biraz ufaltalım. Gördüğünüz gibi çıkış ucumuz da burada burasıydı ve biz buradan üç nokta altı voltu alamıyorduk. Niye? Entegremize e, V bus yani beş voltumuz entegre şey, şarj soketimizden girmiyordu. Aradaki yol kopukmuş. Biz bu diyotun e, şu şekil yapalım onu. <clears throat> Şu şekil bir yol çektik. Ve bu yolu tamamladıktan sonra cihazımıza, yani şarj soketimize artı beş volt, entegremize beş volt girince normal e, voltajımızda üç nokta altı voltumuzda çıktı ve cihazımız şarj etmeye başladı. Onu da gösterelim. Gördüğünüz gibi şarjımız alıyor. Burada da şu diyotumuzun artı ucundan kondansatörümüze bir tane tel çektik arkadaşlar. Aradaki yol kopukmuş ve cihazımız şarj etmeye başladı. Kısaca konuyu özetleyecek olursak, şeması olmayan tabletlerde şarj devresini bulmak için batarya konnektörümüzün artı ucunu baz alarak devam edeceğiz. Analog ölçü aletinde X bir konumundayken analog ölçü aletimizin eksi probu batarya konnektörünün artısındayken tahmin ettiğimiz bölümler diyelim. Mesela biz örneğin biz burayı tahmin etmiştik. Şarj entegresinin burada olabileceğini tahmin etmiştik. Ee, yani bu olduğunu tahmin etmiştik. Buraya sırayla gezdirirken bu yolun direkt olduğunu gördük. Yani bu yol direkt buraya geliyor. Çünkü üç nokta altı voltumuz gelmiyordu. Gelmediği için bu yolun sağlam olduğunu ve bu yolun şarj entegresi, şarj yolu batarya çıkış ucu olduğunu tahmin ettik, tespit ettik ölçüm mantığıyla. Daha sonra entegremizin giriş voltajlarını kontrol etmeye başladık. Giriş voltajını da alamadık. Yani buradan herhangi bir beş voltumuz girmiyordu. Bu sefer şarj soketimizin diyotunu, yani şarj soketimizin ayağında beş volt var ve şarj soketimiz sağlamdı. Diyotunda da beş volt vardı. Buradan e, şu şekil Entegremizin datalarını bulduk. Yani hangi ayakların neye yaradığını bulduk. V bus'u bulduk. V bus bizim e, bildiğiniz gibi artı beş voltumuzun giriş ucu. Entegrede de bunu uyarladık arkadaşlar. E, şu diyotun şu şekil yapayım. Şu diyotun artısından şuraya kondansatörün artısına şey kondansatörün soldaki ucuna bir kablo çekerek entegremizin beş voltunu, yani besleme voltajını sağladık ve üç nokta altı voltumuz çıktı ve cihazımız da şu anda şarj ediyor arkadaşlar. Kolay gelsin.